Arkadaşlar selam. Kanalıma niye geldiniz bilmiyorum ama hoş geldiniz. İnşallah iyi bir sebebi vardır gelmenizin. Ee, şimdi bu tür paylaşımlarda herkes yumurtadan yavrular çıktı diye dile getiriyor. Ama bence yumurtadan yavrular çıkmıyor. Yumurta yavruya dönüşüyor. Bu yumurtadan yavru çıkması demek değildir. Bu benim fikrim tabii, bilmiyorum. Yani e, izlediğim kadarıyla ben böyle e, gördüm, fark ettim. Yumurtalar yavruya dönüşüyor. Yani yumurta kırılıp da içinden bir şey çıkmıyor. Sonuçta bunlar balık, tavuk ya da bıldırcın değil. Her neyse, böyle bir şey dile getirmek istedim. Şimdi bu yeni yüzmeye başlamış yaklaşık bir haftalık e, minnak minnak beta yavrularımıza infusoria hazırladık. E, infusoria da gözüküyor. E, asıl amaç burada aslında infusoryaları göstermekti. Herhalde görüyorsunuz. Kamerayı biraz daha yaklaştırabilirim. Pet şişenin üst tarafında kımıldayan ee, canlılar. Benim bir arkadaşım hatta bunlara dinozorların atası diye isim takmıştı. Ee, dinozor yavrularımız. Neyse, fazla abartmayalım. Herkese iyi seyirler.